Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ben tanıtacağım. Ve bugün sizlere minişler sahibinden al videosunu çekeceğiz.
Bitirdin mi?
Hemen başlayalım. Evet. Ah, nerede kaldılar? Annem ne zaman alacak he? Evet yani. Tamam çocuklar, birazdan alıyorum yani. Biraz sabırlı olun. Anne olunca anlarsınız zaten çocuklar. Sıradaki bayan ve bay. Ah, sırada galiba ben varım. Evet efendim. Et ve tavuk. Tavuk ne ya? Evet. Miniş vücudum yiyoruz bugün. Miniş ve. Tuz ve salata ister miydiniz? Hayır.
Ben karışmasaydım bataklık gibi seni de yutacaktı.
Neyse ben gidiyorum.
Tamam gel.
Bir saat sonra. Mesut Bey bir saat sonra diyebilir misiniz? Bir saat sonra. Efendim hava karardı söyleyebilir misiniz? Yani yiyebilir misiniz? Ben tamam salata istiyorum. İstiyorum. Nerede salata? Yem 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 masayı yiyeyim ben. Efendim ne yapıyorsunuz? Siz salak mısınız? Evet ben salağım. Dikkatli olun biraz. Sıradaki. Zaten bir saat bekleyin. Ya efendim ya. Gece yarısı olacak. Çabuk gelin. Salak mısınız? Siz de her şeyi salak diyorsunuz. Sizsiniz o. Hiçbir şey. Tamam kolumu yedim yeter. Genç çocuklar ölmeye gidiyoruz. Ölmesi. Ölmeye gidiyoruz. Ölmeye. Herkes ölmeye. Yaşa ölme yaşa. Ölüm. Ya yattınız ya. Sıradaki de. Sıradaki Ejderha Hanım. Tamam. Hemen geliyorum ben. Ejderha Hanım. Ben hanım mıyım be? Ejderha Hanım. Ay pardon Ejderha. Ejderha Hanım ne istiyorsunuz?
Pardon arkadaşlar. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Ben bir salata. Tamam. Aç kaldınız. Ejderha. Bak hala ejderha diyor ya. Aa! Mesut Bey. Her şeyimi berbat. Mesut Bey. Acaba sizi görebilir miyim? Konuşabilir misin? Sıradaki ben uyuyacağım. Sıradaki. Manyak mısınız oğlum siz? Sıradaki diyorum ben. Ya öf ya. Tuzum düştü sizin yüzünüzden. Sıradaki sıradaki. Hadi gelin. Sıradaki kalsın. Annem annem. Ölmeye gidiyoruz kızım. Tuzlu ve salatalı. Ölmeye gidiyorum ben. Herkes ölmüş. Boom. Bunu yemeyeceğim ben. Ölmek istemiyorum. Git. Git başımdan. Buraya geldiniz ölmek zorundasın. Çünkü burada inilecek yer yok. Dudu. Dudu. Ne? <laughs> Burada kalır. Ziyan olsa ben burada kalırım. <laughs> Kafalar koptu. Burada kalırsa öcüler gelir. Aa, öldüm tamam.
Hey Allah'ım ya.
Sıra bende. Öcü gelir. Bu videonun da sonuna geldik. Ve bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diliyoruz. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.
Benim abimin eline gitmem lazım.